Merve Özkaynak kimdir? Merve Özkaynak, Türkiye'nin önde gelen YouTuber ve influencerlarından biridir. Özellikle güzellik, makyaj ve bakım üzerine ürettiği detaylı ve öğretici içeriklerle tanınmıştır. YouTube kanalında makyaj teknikleri, cilt bakımı rutinleri, ürün karşılaştırmaları ve yeni çıkan kozmetiklerin incelemelerine yer vererek kullanıcıların güvenini kazanmıştır. Yıllar içinde edindiği tecrübelerle kendi kitlesini oluşturmuş ve dijital dünyada güvenilir bir figür haline gelmiştir. Deneyimlerini paylaşma konusundaki açıklığı ve samimiyeti onu takipçileriyle güçlü bir bağ kuran içerik üreticilerinden biri yapmıştır. Aynı zamanda ürün incelemeleri, annelik deneyimleri ve kişisel hayatına dair paylaşımlar da yapmaktadır. Özellikle anne olduktan sonra paylaştığı içeriklerde annelik sürecini hem eğlenceli hem de gerçekçi bir şekilde ele alarak birçok annenin ilgisini çekmiştir. Sosyal medya üzerinden gerçekleştirdiği canlı yayınlar, soru cevap içerikleri ve önerileriyle takipçileriyle sürekli etkileşimde bulunmaktadır. Merve Özkaynak, özgün tarzı, zarif anlatımı ve samimiyetiyle geniş bir takipçi kitlesine hitap etmekte, aynı zamanda yeni başlayan içerik üreticilerine de ilham vermektedir.